Cumartesi akşamı, Bursa Terminali Esnafları Derneği Başkanı Yılmaz Ataş'la konuşuyorduk. Adıyaman'dan yola çıktık, dört otobüs depremzedeyle Bursa'ya geliyoruz, diye başladı. Sonra da, pazartesi günü yaşanan en büyük ve en yıkıcı iki depremin ardından hemen memleketi Adıyaman'a hareket ettiğini anlattı. Yıkık kent izlenimleriyle katıldığı çalışmalar hakkında bilgi verdi. Gerçekten, tarihin en büyük yıkımı ve bunun sonucunda yaşanan insanlık dramı var. Ataş dedi ki, durum vahim. Şehir merkezinin yüzde sekseni yıkılmış, kalan yüzde yirmi kullanılamaz halde. İnsanların oturacakları evleri kalmamış. Aynı çaresizliğin, Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Osmaniye ve depremi yaşayan diğer kentler için de geçerli olduğunu söyleyip ekledi. Bu insanların orada yaşayabilmeleri mümkün değil. Onun için bölgeden büyük bir göç başladı. Şu bilgiyi verdi. Allah razı olsun, Bursa Büyükşehir Belediyesi hemen Burulaş otobüslerini tahsis etti. Biz de dört otobüs depremzedeyle Bursa'ya doğru geliyoruz. Aynı saatlerde, Deniz Üzülmez de yine Burulaş'ın tahsis ettiği beş otobüsle Hatay'dan Bursa'ya doğru depremzedelerle birlikte geliyordu. Tahmini şu, deprem yaşanan illerde on beş ila yirmi milyon kişinin hayatı değişecek, on milyona yakın kişi batıya göçecek. Bursa'ya gelenler yüz bin kişiyi bulur. Ortada, yıkılan kentlerde yaşamlarını sürdürme şansı kalmayan büyük bir nüfus var. Elbette, Bursa ve gidecekleri kentlerde sevgi kucaklaşması yaşanacak. Fakat, canını kurtarıp gelenleri buradaki yakınlarının üstüne bırakmak hiç doğru değil. Yeni başlangıcın önemli merkezlerinden birinin Bursa olacağı anlaşılıyor. İleride iş sorunu da yaşayacak depremzedeler için kamu ve yerel yönetimlerin önderliğinde, sivil toplum örgütlerinin de içinde olacağı acil eylem planı yapıp sevgi kucaklaşmasını sağlıklı sürdürmek gerekiyor. Üstelik, zaman yok. Enkazdan çıkarılan dört yaşındaki İdil'in soba isteği hemen yerine geldi. Hatay'da seyyar mutfak kurup depremzede ve kurtarma gönüllülerine sıcak yemek hazırlamakla kalmayıp, enkazlarda kurtarma çalışmalarına katıldılar. Orada, Osman Gazi Yörük Türkmen Manav Birliği Başkanı Dinçer Akyel ve Başkan Vekili meslektaşımız, arkadaşımız Enbursa Genel Yayın Yönetmeni Cennet Cankılıç insanlık adına önemli işler yapıyorlar. İşte, katıldıkları çalışmalardan birinde, dört yaşındaki İdil İn enkaz altından çıkarılmasına yardımcı oldular. Küçük İdil çıkar çıkmaz, üşüyorum, soba istiyorum dediğinde, enkazdan Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar'ı arayan Dinçer Akyel bu isteği iletti. İlk günden beri deprem bölgesine yardımı sürdüren Çağlar da hemen İdil için soba, bot ve mont gönderdi. Akyel, de, Cankılıç ve Osman Gazi Yörük Türkmen Manav Birliği İskenderun Şube Başkanı Duran Bilgin'le birlikte hediyeleri teslim ederken İdil'in mutluluğunu yaşadılar. Depremzedeler için Merinos'ta sevgi mağazası. Hiç kolay değil. Üzerlerinde ne varsa o halde sokaktalar. Deprem bölgesinden çok sayıda vatandaş, hiçbir şeyleri olmadan başka kentlere göçüyorlar.
İşte, Bursa'ya gelen depremzedeler için ilk hazırlıklardan biri Merinos Batı Kapısı'nda oluşturulan sevgi mağazası oldu. A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan ve Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ulaş Akhan hazırlanan, depremzedelerin ihtiyaçlarını ücretsiz karşılayacakları sevgi mağazasında inceleme yaptılar. Beyçelik'ten iki noktada yirmi sekiz bin kişiye yemek. Dünyada benzeri görülmeyecek bir gönül seferberliği ve dayanışma örneği sergileniyor deprem bölgesinde. Evleri yıkıldığı için sokakta kalan insanlara yardıma koşanlardan biri de Bursa sanayicilerinden Faik Çelik oldu. Beyçelik organizasyonuyla Hatay İskenderiye'de kurulan Sahra Mutfakları Gençlik Parkı önünde on altı bin, hal önünde on iki bin kişiye sıcak yemek ikram ediyor. Depremzedeler de dua ediyorlar. C H P milletvekilleri Aydın ve Özkan Elbistan'da gece gündüz sahada. Salı günü, yani, on ilimizi yerle bir eden peş peşe iki büyük depremin ertesi günü deprem bölgesine gittiler. C H P Bursa Milletvekilleri Erkan Aydın ve Profesör Doktor Yüksel Özkan'la Kayseri Milletvekili Çetin Arık bir haftadır Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesindeler. Geceleri eksi on yedi dereceye varan soğuk havada enkazlarda çalışmalara katılıp koordinasyona yardımcı oluyorlar, köylerde yardıma koşuyorlar, ihtiyaçları ilgililerle görüşüyorlar. Araçta iki ila üç saatlik uykuyla yeniden vatandaşın yanına dönüyorlar. Elbistan gözlemini, bölgede hala kaos var, diyen C H P Bursa Milletvekili Erkan Aydın anlattı. Maalesef kurtarma çalışmaları çok geç başladı. Organizasyon bozukluğu olmasaydı, daha çabuk müdahale edilebilseydi, Mehmetçiğimiz daha çabuk bölgeye sevk edilebilseydi bu kadar fazla can kaybımız olmayabilirdi. Hala çadır, soba gibi temel ihtiyaçlar var. Metal işçileri de enkazdan Tuğçe'yi çıkardı. Bursa'dan giden AFAD, Büyükşehir İtfaiyesi, Burulaş, B U S K İ, Osman Gazi, Nilüfer, Mudanya, M A G kurtarma ekipleri bir haftadır çok sayıda enkazdan kurtarma yapıp bizlere gurur yaşattılar. Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak, I N paylaşımıyla, Tofaş'ın metal işçilerinden arama kurtarma ekibi kurduğunu ve on beş yaşındaki Tuğçe'yi enkazdan çıkardığını öğrendik.